Uyuyabildin mi dün gece? E ne yaptın peki?
Öyle döndüm durdum. Sonra sabah altı gibi de koşuya çıktım.
Bir karar verdin mi? Ne yapacaksın? Ya Zeynep, bak annem hep der ki öfkeyle kalkan zararla oturur. Ki sen zaten öfkeli değilsin. O yüzden bence bir karar vermek için bekle.
Yürü hadi.
Bıraksana kolumu ya.
Sana yürü dedim.
Barış geliyor.
Şaka yaptığımı sanıyorsun değil mi hala? Sen devam et. Yakında ne kadar ciddi olduğumu anlayacaksın.
Başla anlatmaya.
Bu yaptığın var ya.
Begüm, anlat.
Barış'ın hiçbir suçu yok. Benim. Yani ben başlattım. Anladın mı? Oldu mu? Ben istedim, ben öptüm. Tamam mı? Gidebilir miyim artık?
Gördün mü bak? Hiçbir suçum yokmuş benim.
Tamam.
Sadece tamam mı? Bu kadar mı söyleyeceğim?
Ne söylememi istiyorsun?
Ne bileyim yani belki kızarsın, belki bağırırsın.
Hiç gerek yok.
Lütfen kal. Yalnız konuşacağım. Zeynep lütfen bekler misin? Begüm'ü neden getirdim biliyorsun değil mi?
Kendi hatan olmadığını ispatlamak için.
Evet. Sabahın köründe kalktım, gittim kapısının önüne. Okula gidecekti. İzin vermedim, senin önüne getirdim.
Peki.
Bak, yemeğe çıkmak salaklıktı. Aksel'le iddiaya girmek aptallıktı. Geri zekalı gibi davrandım. Ama bundan sonra sana söz. Kendimi affettirmek için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Barış, ben dün sizi gördüğümde...
Evet.
Ben gördüm ikinizi.
Biliyorum. Üzgünüm. Zeynep, sana bunları yaşattığım için çok özür dilerim yani.
Ben biraz yalnız kalmak istiyorum. Düşünmeye ihtiyacım var. Üstüme gelme, olur mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.